Milliyetçi Hareket Partisi lideri Devlet Bahçeli, Ramazan boyunca gerçekleştirdiği ziyaretlere bir kez daha İstanbul'la devam etti. Hayatı boyunca üzerine atılı iftiralarla mücadele etmek zorunda kalan ve 30 Haziran 2014'te vefat eden Ünal Osmanağaoğlu ve şehitler için düzenlenen iftara katıldı. Ünal Osmanağaoğlu'nun kardeşi Tamer Osmanağaoğlu ve Ülkü Ocakları tarafından düzenlenen iftar programına ilgi yoğun oldu. İftar programı geçtiğimiz haftalarda bomba yüklü araç saldırısının hedefi olan Vezneciler'deki Şehzadebaşı Camii'nde düzenlendi. Bahçeli kendisine Karagümrük Spor forması veren bir taraftara tesbih hediye etti. İftara MHP Genel Başkan Yardımcıları Semih Yalçın, Celal Adan, Atilla Kaya, MHP Milletvekilleri Saffet Sancaklı, İzzet Ulvi Yönter, Arzu Erdem, Erkan Haberal, Kamil Aydın, MHP İstanbul Yönetimi ve Ülkü Ocaklı gençlerle çok sayıda vatandaş katıldı.